Çıkabiliriz.
Alo? Ne? Büyük bir sorunumuz var.
Ben hemen hazırlık yapıyorum. Burayı hemen terk ediyoruz.
Neler oluyor Ariel? Bu nasıl mümkün olur Ariel?
Emrin nedir Ariel?
Polat Alemdar depoda. Onu derhal bulun ve öldürün.
Polat Alemdar burada. Dark River üstünde. Derhal yakalayın ve öldürün. Siz de benimle gelin. Merkez orada mısın? Merkez orada mısın? Merkez cevap ver. Merkez duyuyor musun? Merkez cevap ver.
Onunla konuşmak istiyorum. Bana mikrofonu aç.
Bu çılgınlık. Onu daha beter üstümüze salacaksın.
Ariel! Polat şu anda benim karargahımda. Dark River'ın kalbinde. Daha ne yapmasını bekliyorum? Tebrik ederim Polat Alemdar.
Hala saklandığına göre sen gölge olmalısın.
Bundan daha fazlasını bekleme. Benim peşimden geldiğin sürece gölgelerle boğuşacaksın.
Kimin gölgesi olduğunu bulacağım ve seni o kana buladığın topraklara gömeceğim.
Yeah yeah. Benim hayalim bu Polat Alemdar. Kanlı haritamı bulmuş olmalısın. Tam olarak orada gördüğün gibi. İki nehir arasını kaynağından denize döküldüğü noktaya dek kuşatacağım.
Yakacağım ateş bütün coğrafyayı saracak. Ve küllerinden yeniden Babil ülkesi doğacak. Bilmem anlatabildim mi?
Bu tarih öncesi efsanelerle meşgul olacağına yakın tarihe bir göz atsaydın gerçekleştiğini görürdün.
<laughs>
Türkiye böyle saplantılı ruhların hayallerini kabusa dönüştürmekle meşhurdur. Sen de payına düşeni alacaksın.
Elbette alacağım. Ama benim yapacağım taksimatla Polat. Ülkenizin doğusundan istediğim toprakları alacağım. Ve istediğim ülkeyi kuracağım. Ama merak etmeyin. Siz de batıda Avrupalılık oynamaya devam edebilirsiniz.
Kimin oyun oynadığını tarih gösterecek. Oyunu kimin kazandığını da. Şimdi kendine güveniyorsan bulunduğun yeri söyle. Ve benim gelişimi bekle. O zaman oyunun sonunu bizzat görürsün.
Her zaman beklerim. Bana çıkan yol sevdiklerinin canından geçiyor biliyorsun.
Cehennemde de olsan senin için geleceğim.
Nereye gidiyor bu adam? Dark River nerede Ariel?
Hepsi öldü.
Nasıl olur Ariel? Kim bu? Kim bunlar?
Polat Alemdar hazırlıklı gelmiş.
Her şey tamam mı Yasin?
Tamam. Siyah sancak emrinizi bekliyor.
Patlatın.
Ekip, koordinatları verilen noktayı vurun.